Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hacı Ömer. Bugün sizlerle beraber The Amazing Spider-Man'i nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, oyun Play Store'dan kaldırılmıştır. Ama çoğu tablette çoğu o şey kaldırır. Yazdığımızı yazalım isterseniz. Spider-Man TH Amazing Spider-Man yazdığımızda hiçbiri çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Normalde olması gereken şurada iki tane oyun çıkması lazım. Bu Dark ise şu yerine. Birinci Spider-Man 1 olacak. İkincisi de bu bilmiyorum. Bunun hangisi bilmiyorum. Herhalde bu video falan bir şey bilmiyorum. Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi çıkalım biz Play Store'dan. Google'a geliyoruz. Evet. Bundan önce başka yapıyordum. Gördüğünüz gibi buraya siteye gelin. Yazman gereken The Amazing Spider-Man 2 Indirga Club. Sonrasında gördüğünüz gibi full sürüm geliyor. Zaten kurulumu anlatmış ama internetin açık olması lazım. Oyunu ilk girişte. Lisans hatısı verir mi bilmiyorum. Ben de vermedi ama sizde ya vermez diye düşünüyorum. İnşallah vermez. Çünkü bazen veriyordu. Mesela ben bunu başka bir şeye telefona indirmiştim. Verdi lisans hatısı. Bunu değil ama başka bir siteden indirmiştim. Sonrasında buradan basıyorsunuz indirme işaretine. Ben indirdiğim için indir demiyorum. Siz de indire basacaksınız, inecek. O direkt indirir zaten kendisi. Tekrar gösterme diyoruz. Neyse hadi bakalım tekrar göster. Download'a geliyorsunuz. İster buraya çıkar ister görüntüle deyin. Hangisini seçersiniz? Ben görüntülüye öneririm. Kopyala dedikten sonra çıkıyorsunuz. Sonra Android'e geliyorsunuz. Buradan OBB klasörüne bunu yapıştırırsınız. Tabii ben yapıştırmayacağım çünkü yapıştırdım gördüğünüz gibi. Sonrasında yapmamız gereken yine görüntüle deyin. Gördüğünüz gibi bunu. Bu arada Türkçe ama kuruludur arkadaşlar. Oyun %100 yükle demiyorum çünkü zaten ben de yüklü arkadaşlar. Oyun tamamen Türkçedir. Ben oynadığımda öyle oldu. Düzgün bir şekilde indirdikten sonra oyun tamamen Türkçedir. Gördüğünüz gibi ilk girdiğimizde ilk dosyada falan konuyor. Mesela tamam, evet diyor. Mesela ben oyunu kaydetmiş miydim hatırlamıyorum. Neyse.
Evet, burada bir yükleme ekranı bekliyor sizi. Bu yükleme ekranı bekleyeceksiniz. Ben de bekleyeyim, görün yani olduğunu. Şimdi sonra demeyin %90'dan 99'dan sonra geldikten sonra oyundan atıyor diye. Hayır deyin. Çünkü ikinci bölümü 20'sine kadar tamamlanmış diyor. Ha, evet diyor. Kaydettiğim yerden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada her yer her şey Türkçe. %100 Türkçedir. Yani bilmiyorum tam, belki ileride biraz Türkçe gelişebilir. Gördüğünüz gibi %100 Türkçedir. Oyun çalışıyor. Ve çok güzeldi. Grafikler bende mis gibi çünkü gerçekten telefonum izliyor. Yani telefon yok. Niye Galaxy Note 20 Android telefonu ve şöyle bizi telefon kullanımı demesin. Gördüğünüz gibi oyun ücretsiz çalışıyordu. 600 zaten arkadaşlar Türk oyun açıldığında 600 lirası kazanıyorsun. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı
Man.
unutmayın. Gördüğünüz gibi oyun ücretsiz çalışıyor.